Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün patlıcanlı pirinç pilavı yapacağım. Önce malzemelerimiz. 2 su bardağı pirinç, tuz, bir tane patlıcan, bir orta boy soğan, 1 su bardağı kadar domates sosu, 1 su bardağı kızartmak için sıvı yağ, 1 çorba kaşığı tereyağı koyacağım. 2 bardak pirince 3 bardak da sıcak su. Malzemelerimiz bunlar. Önce 2 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim, pirinçleri ıslatacağım. En az bir yarım saat bekleteceğim tuzlu suda. Önce ıslatalım. Bismillah. En az yarım saat bekleteceğim. Pirincimiz tuzlu suda beklerken ben patlıcanları hazırlayacağım, kızartacağım. Aşama aşama devam edeceğiz. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Bismillah. Bir su bardağı yağ ilave ettim. Küp küp doğradım patlıcanları. Şimdi kızartacağım. Tavada yağ ısındı. Şimdi patlıcanları ilave ediyorum. Çok kızartmayacağım patlıcanları. Pilavla daha çok erir pilavın içinde. Onun için çok kızarmadan alıyorum. Ocağımızın altını kapatıyorum. Pilavımızı hazırlayacağım şimdi. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencereye koydum, pilav tenceresine. Bir kaşık da tereyağını koydum. Yemeklik doğradım. Soğanları ilave ediyorum. 2-3 dakika soğanları soteleyeceğim. Soğanlar sotelendi. Domates sosunu ilave ettim. Tuzu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da şeker. 2-3 dakika kavrulduktan sonra pirinci ilave edeceğim. 2-3 sefer suyunu değiştirdim pirincin, iyice nişastası çıksın diye. Pirinçleri ilave ediyorum. İyice karışsın birbirine, harmanlansın.
2-3 dakika kavrulsun pirinçlerimiz. Pirinçler kavruldu. Bu arada kızarttığım patlıcanları ilave ediyorum. Çok ezmeden hafif karıştırıp 2 bardak pirince 3 bardak sıcak su ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 10-15 dakika pişecek kısık ayarda. Kaynadıktan sonra kısık ayara alacağım. Patlıcanlı pirinç pilavımıza bakalım. Suyunu çekmiş, pişmiş. Şimdi ocağımızın altını kapatıp 10 dakika dinlendireceğim. Ondan sonra servis hazırlayacağım. Patlıcanlı pirinç pilavımız sunuma hazır. Harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.